Merhaba arkadaşlar. Bunları biliyor muydunuz? üç ile birlikteyiz. Evet, Milli Tarım Projesi dediğimiz bir proje var. Türkiye'yi tarımdaki rekabetçi gücü, üretim çeşitliliği ve standartlarıyla bölgesine lider pozisyona getirmek için başlatılmış bir proje. Proje, bitkisel üretimde havza bazlı destekleme modeli ve hayvansal üretimde hayvancılıkla yerli üretim destekleme modeli olmak üzere iki temelden oluşuyor. Bu kapsamda hedeflenen ve gerçekleştirilen bazı çalışmalar şunlar. Atatürk'ün memleketi iklim, su, toprak verim bakımından ziraat bölgelerine ayırmak icap eder sözünü hayata geçirerek dokuz yüz kırk bir havza yirmi bir üründen o havzaya en uygun, en verimli, ülke ihtiyaçları ve dış pazarlara dikkat alarak en yüksek hasılayı oluşturacak bir ürün planlaması yapılmıştır. Bitkisel üretimde arz talep dengesi yoluyla piyasada fiyat istikrarını sağlayarak üretici ve tüketici fiyatlarındaki dalgalanmaların en aza indirilmesi bu kısımda mümkün olacaktır. iki bin on sekizden itibaren destek almak için sertifikalı tohum kullanma şartı geliyor. Damızlık hayvan alımına hibe verilmesi hedefleniyor. otuz il mera hayvancılığı yetiştirici bölgesi olarak ve üretimi desteklemek şartı geliyor. Koruma altına alınan yüz doksan iki ovanın sadece tarımsal üretimde kullanılması amacıyla çalışmalar başlatılıyor. Türkiye'de ürün ihtisas borsası lisanslı depolarda depolanan tarım ürünlerini temsil edecek elektronik ürün senetlerinin işlem göreceği, uluslararası düzeyde faaliyette bulunacak Türkiye Ürün İhtisas Borsası altı Nisan iki bin on yedide resmi gazetede yayınlanan Bakanlar Kurulu kararıyla kurularak artık birebir aktif oluyor. Evet, Milli Tarım Projesi dediğimiz proje budur arkadaşlar. Ekstra bir bilgi vermiş olduk. Bir dahakinde görüşmek üzere.